Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta Niğde 3'ü çekiyoruz sizler için. Gümüşler Manastırı'nı konu edineceğiz inşallah. Uzun zamandır çekmek istediğimiz bir manastırdayız şu anda. Aslında Kapadokya bölgesinin en önemli eserlerinden bir tanesindeyiz. Tabii ben kendim çok uzun bir süre önce buraya gelmiş idim. Ama envanterimizde bulunması gereken bir eser olduğu için yine arkeoloğumuz Mustafa Eryaman Beyefendi ile geldik. Sizlere inşallah elimizden geldiğince ayrıntılı bir şekilde Gümüşler Manastırı'nı anlatacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? <laughs> İyiyiz, sağ olun.
Teşekkürler, iyiyim. Siz de iyisiniz.
Yine 3 gündür <laughs> koşturuyoruz.
Koşturuyoruz. Evet.
Evet hocam, şimdi Kapadokya bölgesindeyiz dedik ama gerçekten öyle aslında Niğde'deyiz ama burası tamamen Kapadokya denilen bir bölge aslında.
Doğrudur.
Evet, neler söyleyeceğiz manastırla ilgili?
Hı hı. Gümüşler kasabasındayız. Gümüşler Manastırı. Tabii bölgemiz Kapadokya. Kapadokya'da yeryüzü şekilleri ve manastırın da bulunduğu kayaçların oluşumu sönmüş volkanik dağlarla gerçekleşmiş. Bunlar aktif haldeyken lav püskürtüyorlardı. Lavla birlikte bu görmüş olduğumuz tüf kayaçlar oluşuyor bu coğrafyada. Bu kayaçların özelliği kolayca el yordamıyla oyulabilmesi, rahatça oyulabilmesi. Tabii bu manastır milattan sonra 8 ile 10. yüzyılda bölgede yaşayan Hristiyanlar tarafından oluşturuluyor. Bölgemiz Kapadokya'da manastırlar iki plan dahilinde.
Açık avlulu ve trapezalı, yemekhaneli dediğimiz planda bu Gümüşler Manastırı'nda her iki planı da görmemiz mümkün. Bu görmüş olduğumuz avlu ortalama 20 metre yüksekliğinde ve oldukça hacimli bir avlu. Bu avluyu kaya kütlesi tamamen kesilerek el yordamıyla oyuluyor. Ve toplamda 4 katlı bir mekanlar silsilesi oluşturuluyor. Tabii Gümüşler Manastırı'nın olduğu kaya kütlesi, vadinin ortalama uzunluğu 1,5 kilometre. Bu 1,5 kilometrelik vadi yamaçlarında mekanları görmemiz
Mümkün.
mümkün. Tabii asıl merkez burası. Tabii bu açık avlulu alanın ortasında bu avluda hemen karşıda avluya açılan bir kilise var. Kilisede cemaat fazlalığı olduğunda bu avluda da ibadet edebiliyorlar. Açık avluda değişik mekanlar var. Mesela bu mekanlar mezar. O dönemde yaşayan rahip rahibeler buralara defnediliyordu.
Buralar değil mi hocam?
Evet.
Hı hı.
Tabii bu alanlara genelde tahnite tabi tutularak, yani iç organlar alınarak buralara defnediliyor. Mekan darlığı var. Bu mezarlar daha sonraki dönemlerde de yine kullanılabiliyor. Belli bir süre geçince buradaki kemikler alınıp kemik odalarına nakledilebiliyor. Tabii buraya baskın neticesinde bölgede yaşayan Hristiyanlar geliyorlar ve yeraltı şehrine sığınıyorlar. Yeraltı şehrinin de kapıları var. Tırhas taşı dediğimiz bu taşlar içeriden kapatılıyor. Dıştan açmamız imkansız gibi bir durum var. Kapı birden fazla da olabiliyor. İlk kapı açılma durumunda ikinci kapı devreye giriyor. Ve burada aylarca, yıllarca kalabiliyorlar. Yer altında yaşayabiliyorlar. Çünkü yer altında bolca erzak küpleri var. Onları erzaklarla dolduruyorlar. Buğday, arpa, arpa şeklinde baklagiller ve doğal su kuyuları var. O sular, oradan da sularını içebiliyorlar. Normal hayatta ise halk vadi işlerindeki kendi kaya mekanlarında yaşıyorlar.
Buraya eğitime manastıra değil mi hocam? Bir de öyle bir özelliği var değil mi?
Tabii tabii eğitim, tabii aynen.
Çocukları dine hazırlana, asıl amaç bu herhalde.
Evet, iyi mümin olmaları yönünde buralar birer mektep aslında. Orta Çağ'da buralar hem dini eğitim hem de ilmi eğitim verilen alanlar.
Hı hı.
Okullar var. Ama daha çok dinsel merkezli alanlar.
Hı hı. Hı hı.
Tabii normal şartlarda dışarıdan gelen, ibadet için gelen inananlar gelirken yanlarında torbalar eşliğinde erzaklar getiriyorlar. Buğday, arpa, artık ne işliyorsa, ne üretiyorsa onu getiriyor ve hemen karşıda erzak küplerini görüyoruz. O küplere bu getirdikleri erzakları döküyorlar ki manastırda yaşayan rahip, rahibeler ve Yetim çocuklar bunları yesin içsin. Tabii ikinci katta bir de yemekhane var, mutfak bölümü var.
Mutfak.
Orada yemek pişiriliyor ve gündelik burada yaşam bu şekilde sürüyor. Hemen güney alanda ise 4 kat aşağı inecek şekilde bir de yeraltı şehri var. Birazdan oraya da geçeceğiz.
Peki.
Ve devamında da görmüş olduğumuz kiliseye geçip orayla ilgili de sizlere bilgi vereceğiz.
Peki arkadaşlar, yeraltı şehrine geçelim, orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi manastırın içine geçeceğiz. Sizlere manastırın yeraltı şehrini göstereceğiz. Birazdan yeraltı şehrinde görüşürüz. Evet hocam, girelim.
Evet, avludan çıktık. Şimdi yeraltı şehrine doğru ilerliyoruz. Evet, yeraltı şehrinin girişi burası. Tabii değişik mekanlar da var. Evet, yeraltı şehrine girişin bir göstergesi. Bakın bir kapı. Bu dışarıdan işte baskın ya da herhangi bir dışarıdan düşman geldiğinde bu kapılarla içerideki bulunan insanlar korunuyor. Bu kapı, bu bazalt taştan oluşur ve teker şeklinde. Bu taşı ittiğimizde otomatikman içeriden kapı kilitlenmiş oluyor. Bu taşı dışarıdan tekrar yuvasına taşıma gibi bir imkan yok.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet, yeraltı şehrine doğru ilerliyoruz. Tabii şu an en üst kattayız. Düz bir zemin ama bu aşağı doğru dehlizlerle aşağı doğru ilerleyeceğiz. Bakın sağlı sollu mekanlar var. O dönemde alanı her türlü değerlendiriyorlar. Yine baktığımızda odalarda erzak küp altlıklarını görebiliyoruz. Burada tabii fırınlar var. Yine bolca erzak küpleri. Bakın bir tane fırın. Yani burada öğütüyorlar unu. Suyla hamur haline getiriyorlar ve bu ocaklarda da ekmek pişiriyorlar. Tabii devam ettiğimizde farklı mekanları görebiliyoruz. Tabii o dönemdeki Hristiyan halk yoksul. Dolayısıyla beslenmeleri günümüzdeki beslenme gibi düşünmemek lazım. Özellikle ekmek, yani baklagiller, bu tarz daha doğadan elde ettikleri yiyecekleri yiyorlar. Barındıkları ve Uyudukları mekanlarda çok aslında günümüze değerlendirdiğimizde çok ilkel. Yani küçük küçük alanlarda yatabiliyorlar. Şimdi iki kola ayrılıyor yeraltı şehri. Buradan devam edersek aşağı doğru gidebiliyoruz. Ama biz bu kısımdan inersek alt katları görme şansımız daha pratik hal alacak. Devam ettiğimizde bakın bu şekilde erzak küpleri, kapakları orijinal. Bunun içerisinde doğal küpler var. Buralara erzaklar konulabiliyor. Bu şekilde diğer mekanlara ya da alt katlara ulaşım dehlizlerle oluyor. Biz bu geçiş tünellerine dehliz de diyoruz. Evet, yeraltı şehrinden çıktık. Şimdi ana mekan olan kiliseye doğru ilerliyoruz. Tabii Yunan haçı planında kilise. Şu an bulunduğumuz mekan ikinci narteks, yani son cemaat yeri. Bu alandan yine buradaki baş rahibin odasına çıkılıyor. Orada dinleniyor. Gündelik ihtiyaçlarını giderdiği bir oda da var. Oraya da çıkacağız. Şimdi narteks bölümünde devam ediyoruz. İkinci narteks alanı, yani son cemaat yeri. Burada biz buradaki duvar resimlerinden tarihlendirilmeye gidilmiş. Dolayısıyla 8. yüzyıl, yani erken dönem duvar resimlerini görebiliyoruz. Doğrudan kayaya aşı boyalarıyla bu şekilde bezemeler yapıyorlar. Ve 9. yüzyılda, yani 10. yüzyılda sıva altı dediğimiz, yani sıva üzeri duvar resimlerine yer verilmiş. Bakın burada Cebrail ile Mikail, ortada ise Hazreti Meryem, kucağında ise çocuk İsa'yı görüyoruz.
Narteks'ten ana kilise yapısına geçiyoruz. Bakın burası da yine kaya kütlesinin tamamen el yordamıyla kazılmasıyla bu mekan oluşuyor. Kapalı Yunan haçı dediğimiz planda ve doğu yönde ana apsisi görüyoruz. Yani burada mihrap bir nevi İslam dinindeki mihrap. Yanda da yan apsisler var. Tabii kilisenin yan duvarında Kapadokya bölgesinde de görebileceğimiz müjde, doğum ve tapınağa takdim sahnelerini görüyoruz. En altta bakın Cebrail Hazreti Meryem'e İsa'ya hamile kaldığını müjdeliyor. Tabii İsa o dönemde Hazreti Meryem o süreçte evli değil. Nişanlılı. Nişanlısı Çoban Yusuf. Çoban Yusuf da bu durumu şaşırıyor. Ve orta sahnede ise doğumu görüyoruz. Doğum Beytüllahim'de bir mağarada, tıpkı bu yapı gibi bir mağarada gerçekleşiyor. Ve soğuk bir kış günü ahırda gerçekleşiyor. Doğum olunca ahırda, bakın kundakta Hazreti İsa var ve hayvanlar nefesleriyle Hazreti İsa'yı ısıtıyorlar. Hazreti Meryem eli çenesinde düşünür bir vaziyette. Yine nişanlısı Çoban Yusuf da bir köşede düşünür vaziyette. Yani bu doğumu biz nasıl ifade edeceğiz insanlara şeklinde bir düşünce var. Tabii müjdecileri görüyoruz. Yine bunlar doğumdan haberdar. Yine 4 tane çoban var. Bunlar da biliyor. Yani doğum sahnesini ya da doğumu bilen kişiler burada bu orta panoda resmedilmiş. En üstte ise artık deneylerden falan geçiyor ve Hazreti İsa'nın Allah tarafından doğumu gerçekleştiği netleşince üstte ise tapınağa takdim. Artık Hazreti İsa peygamberlik yolunda bir nevi ilerliyor diyebiliriz. Tabi bu orta apsiste ise altta bölgenin kilise babaları, kiliseye yardımda bulunan bölgenin kilise babaları ilk kuşakta, ikinci kuşakta 12 havari ellerinde İncil. Üstte ise Pantokrator İsa. Artık İsa tanrılaşmış, peygamber vasfında ve göğe yükselme, yani Tanrı sıfatını almayla ilişikli bir betim söz konusu. Yan apsiste ise gülen Meryem Ana'yı görüyoruz. Bakın burada kucağındaki çocuk İsa da gülümser vaziyette. Tabi Bu orijinal miydi yoksa sonradan mı olduğu hususu tartışılıyor. Burası 1960 yılı öncesine kadar fırın olarak kullanılıyordu. Yani burada ekmek pişiriliyordu. Dolayısıyla bu siyah iz tabakası o dönemden kalma. 1960'lı yıllarda İngiliz arkeolog Michael Gough buraya gelir ve iz tabakasının altındaki bu duvar resimlerini görür ve bir temizlik çalışması başlatır. Dolayısıyla bu yan apsisteki Hazreti Meryem ve İsa'nın gülümseme durumunu Michael Gough'un fırça darbeleriyle de oluşturmuş olabileceği bir iddia.
Evet arkadaşlar, çok pratik bir şekilde gördüğünüz gibi hocamızla önce yeraltı şehrini gezdik. Hemen oradan kiliseyi anlattık çok pratik bir şekilde. Ama tabii Gümüşler Manastırı bununla sınırlı değil. Şu an bir mekana daha geldik hocam.
Evet, kilise yapısından çıktık dedik. Aslında yine bir kilise yapısına geçtik. Bakın yine bir karşıda apsis, hemen üzerinde bir haç tasviri var. Bunlar yine kaya oyma mekanlar, el yordamıyla yapılıyor. Tabii buranın diğer kiliseden farkı burada duvar resmi yok. Ama oldukça hacimsel bir kilise yapısı. Yine bakın kilisenin tabanında inanılmaz şekilde her yer oyuk. Buralarda mezar ve erzak küplerini yine görebiliyoruz.
Evet.
Tabii manastırda genelinde kiliselerin yanında şapeller ve küçük keşişler için oluşturulan mekanları da görmemiz mümkün.
Ağzınıza sağlık hocam. Gümüşler Manastırı'nı ayrıntılı anlatmaya çalışırsak arkadaşlar herhalde en fazla bu kadar ayrıntılı anlatabilirdik. Çünkü çok büyük, zaten 1,5 kilometrelik her yeri oyuk oyuk oyuk, yani her yerini gezmeniz lazım falan. Bir günümüzü değil mi hocam?
Evet, bir gün yetmeyebilir de yani o denli büyük bir kompleks çünkü.
Ayırmak lazım. Tabii biz çok pratik anlattık.
Hı hı.
Önemli olan hani o unsurları anlattık ama manastırdan bahsediyoruz. Yani o yıllarda koskoca bir eğitim kurumundan bahsediyoruz.
Evet.
Aynı zamanda da bir şehirden bahsediyoruz.
Bir şehir aslında. Şehirden bahsediyoruz.
Ve içerisinde bir sürü kompleksi var. Mutfağından tutun da işte mahzenlerine kadar, ben kuyularına kadar hepsini de sizlere detaylarda aldım, göstermiş olacağım.
Hı hı. Kuyulardan.
Ağzınıza sağlık hocam.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Maceramız devam edecek <laughs> arkadaşlar.
Evet.
Sizlere hiç görmediğiniz yerler göstereceğim. Önümüzdeki hafta çok güzel Niğde'nin yine saklı kalmış tarihleri var. Onları göstereceğiz. Herhalde haftaya yapacağımız çekimde de hocam hiç kimsenin yine görmediği ve çekiminin yapılmadığı bir sürprizle geliyoruz arkadaşlar.
Evet. Aynen öyle.
Ona göre lütfen bizi takip edin.
Doğrudur.
Özellikle ben Niğde'ye çok güveniyorum. Niğde memleketine çok düşkün oluyor. Bu çekimlerimiz baya baya inşallah sizlerden teveccüh görecektir diyoruz. O yüzden diyoruz ki sizleri YouTube kanalımıza bekliyoruz diyoruz. Abone olun ve beğenin diyoruz. Haftaya Niğde ile devam edeceğiz. Hocam ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyorum. Sizlerin de ağzına sağlık.
Bazen aç kalıyoruz, susuz kalıyoruz, işten gözümüzü açamıyoruz.
Evet.
Bu çekimler için, bu sevda için, tarih bilinci için bu kadar uğraşıyoruz.
Doğru. Hı hı.
Allah sizden de razı olsun.
Sağ olun.
Hakkınızı bize helal edin.
Teşekkürler. Helal olsun.
Arkadaşlar bu çekimler çok kolay olan çekimler değil.
Estağfurullah.
Gerçekten çok büyük bir çaba sarf ediliyor. Yazın yanıyorsun, kışın donuyorsun. Ama bize destek olan herkese çok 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 teşekkür ediyoruz. Sizleri YouTube kanalımıza bekliyoruz. Haftaya görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.